Dört Yaratığın Ölümü. Milletler sonsuza dek hayatta kalmaz. Ama genellikle kalabalık topluluklar olduklarını göz önüne aldığımızda milletlerin de zorlu yok oluş dönemleri geçirdiklerini fark ederiz. Daniel kanatlı aslanı gördüğü zaman bunun Babil'i temsil ettiğini biliyordu. Kanatlı aslan figürü Babil'in tüm duvar sanatlarında bulunmaktaydı. Ve ağzında 3 kaburga kemiğiyle gördüğü ayının da Persler olduğunu anladı. Çünkü Persler Babil İmparatorluğu da dahil 3 önemli krallığı fethetmişti. Ve dört başlı leoparın da Büyük İskender'in bölünen imparatorluğu olabileceğini anlamıştı. Peki nasıl? Bir melek Daniel 8'de bir sonraki görümde ona açıkladı. Ve Daniel Roma'nın adını hiç duymamış olduğu halde onun döneminde önemli bir güç değildi. Peygamberliği bu konuda birçok şeyi açığa çıkardı. Çoğunlukla demir kullanacağı, Mesih'i öldüreceği, Grekleri fethedeceği ve 10 krallığa bölüneceği gösterildi. 11. krallığın Tanrı'nın yasalarını değiştirmeyi düşünüp Tanrı'nın halkına zulmedecek olan küçük ama olağanüstü güçlü dinsel bir devlet olacağını gördü. En son olarak Daniel'e bu gücün 12 asırdan fazla hüküm süreceği gösterildi. Yani günümüzde Daniel'e gösterilmiş olan bu gücün papalık kurumu olduğunu anlamak kolaydır. Bu videoda bu dört yaratığın nihayetinde nasıl son bulacağına bakacağız. Daniel'in onlara dair gördüğü ilk şey şudur. Öbür yaratıklara gelince egemenlik onlardan alınmış ancak belirli bir süre için yaşamalarına izin verilmişti. Başka bir deyişle Babil dünya üzerindeki kontrolünü yitirdiyse de tamamen yok olmadı. Bugün hala Irak olarak vardır. Ne var ki Pers İmparatorluğu da yıkılmıştı. Şimdi onun halkı İran'da yaşamaktadır.
Grekler Roma tarafından fethedildiğinde Grekler yitip gitmedi. Günümüzde Yunanistan hala varlığına devam ettirmektedir. Papa ele geçirilip sürgüne gönderildiğinde papalığın hala papazları ve kardinalleri vardı ve günümüzde 1 kilometre karelik küçük bir devlettir. Daniel bu krallıkların uzun süre var olacağını gördü. Ama sonsuza dek değil. Peki bunlardan ne ortaya çıkacaktı? Bu dört büyük yaratık yeryüzünde ortaya çıkacak dört kraldır. Ama Yüceler Yücesi'nin kutsalları krallığı alacak, sonsuza dek ellerinde tutacaklar. Yani kutsallar, imanlılar krallığı elde ederler. Ama sonra yargı onları temize çıkarıp dünyadaki kötü güçleri suçlu çıkardıktan sonra. Eskiden beri var olan Yüceler Yücesi gelip kutsallarının lehine yargı verene dek bu böyle sürdü. Kutsalların krallığı alma zamanı gelmişti. Göklerin altındaki krallıklara özgü krallık, egemenlik ve büyük kutsallara, Yüceler Yücesi'nin halkına verilecek. Bu halkın krallığı sonsuza dek sürecek. Bütün uluslar ona kulluk edip sözünü dinleyecek. Yeterince adil. Peygamberlerin çoğuna yapıldığı gibi nefret edilmiş ve zulmedilmiş kişiler bir gün kendilerine bu denli kötü davranılmış bir yer olan dünya üzerinde otorite sahibi olmakla ödüllendirilecekler. Ben de bu zafer kazanan grubun bir parçası olmak istiyorum. Ya sen? Son bir fikir. Milletler değil, kişiler diriltilir. Bu yüzdendir ki ülkeler bu dünyada felaketlerle, problemlerle, savaşlarla cezalandırılır. Peygamberler sıklıkla bu ülkelerin bu yargılarından bahsetmiştir. Eğer gözlerimizi açarsak ülkelere dair bu yargıların dünyada hep var olduğunu görebiliriz. Bir sonraki videomuzda dinsel yasaların ne şekilde bağlantısı olduğu sorusuna göz atacağız.
Ne var ki Pers İmparatorluğu da yıkılmıştı. Şimdi onun halkı İran'da yaşamaktadır. Ne var ki Pers İmparatorluğu da yıkılmıştı. Şimdi onun halkı İran'da yaşamaktadır.